Evet, İzmir'de sabah saatlerinde birden hava müthiş derecede kapalı. Yağmur bulutu mu, kimilerine göre yangınlardan gelen dumanlar. Evet, bakın. Güneş şu an kırmızıya boyandı. Kıpkırmızı. Şu an sabah saatleri 8 civarları. Birden hava kapalı. Her taraf simsiyah. Güneş görüyorsunuz. Kıpkızıl oldu. Tabii ben yağmur bulutu diye yorumluyorum ama bazıları da diyor ya, orman yangınlardan gelen duman bunlar diyor. Evet, bakın aşağı taraf mavi, yukarı çıkınca simsiyah. Sanki şafağın doğdu, tan yeri ağarması gibi. Evet, güneş. Kamera tam çekemiyor ama şu an güneş tam kıpkızıl. Çok kırmızılaştı.